Olur mu Olur kanalından herkese merhaba. Bugün Tomb Raider serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. İlk üç bölümünü kanalımızdan bulabilirsiniz.
You'll get used to it.
Elimize silah alalım.
Colder by the radio tower. The weather on this island. Hey!
Sessizce arkadan yaklaşıp işini bitireceğim. Geldim. E'ye bas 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 bas. Tamamdır.
Gotta go check in. Need anything?
Gidelim şuradan hemen okları alalım. Ok atışı bakalım. Tepede biri var mı? Önce bir tane şuna vuralım. Şuna vuralım. Şuna vuralım.
Bağırmayacaksın Anton. Artık ağzının yerini biliyorum.
Sessiz bir şekilde işimizi hallettik. Buradan devam ediyoruz. Silah depomuz full. Ok atışlarım silah atışlarımdan her zaman daha iyidir. Yani kendi şahsi fikrim bu şey bu yönde. Silahta ıskalama şansım oktan daha yüksek. Arkadan sessizce yaklaşıp işini bitireceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamamdır. Evet, karşıya atladık. Son anda tutunduk. Evet, buradan tırmanıyoruz.
This bunker. World War Two era. The Japanese.
Silah depomuz full, full zaten. Karşıya indik iple. Atladık.
It's freezing.
Buradan sessizce ilerliyoruz. Ağır ağır.
Your brother's inside new tower. You okay?
Buradan vanayı açmamız gerekiyor.
Do the job.
E'ye bas. Ara ara basarak vanayı açtık.
Came in from the new wreck. Couple dozen.
Evet, buradan devam ediyoruz.
So, for the ritual? Probably. Find out tonight.
İpucu arıyorum şu an.
Loaded with fuel.
Evet. Çok zorlanmadan devam ettim. Evet. Evet. Buradan ok cephanesi aldım. İki atışta elimden kurtuldu. Üçüncü de kurtulamadı. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yakalanır. Evet, devam ediyoruz. Buradan içeriye atlayacağız.
Şimdi buradaki amacımız bu görmüş olduğunuz ufak pencereden içeri atlayıp zehirli gaz vanasını açmak. Önce gaz, zehirli gaz vanamızı açalım. Zehirli gaz vanamızı açtık. Karşıdan düşman askeri geldi. Şimdi buradan geri yan odaya atlayıp en kısa sürede zehirlenmeden. Şimdi burada görmüş olduğunuz el fenerini aldık. Buraya içeri atacağız. Zehirli gazla beraber burası patladı. Buradan yolumuza devam ediyoruz. Evet, yeni bir silah bulduk. Artık bu silahla devam edeceğiz bölüme. Ama ben gene okla oynayacağım. En sevdiğim silah çünkü bu oyunda. Evet, burada eğildik. Evet, vurduk. Uf, neyse. Biz bildiğimizden şaşmayalım. Evet. Evet, onunla vurduk. Son bir düşman kaldı. Pardon, ikiymiş. Hatta üç bile olabilir. Tamamdır. Buradan devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Tamam, bunun da işini hallettim. Devam ediyorum. Evet, kapıyı açacağız. Kaldığımız yerden devam. Q'ya basarak gideceğimiz yönü buluyoruz. Oyunda şaşırırsak falan diye. Bakalım bizi ne gibi bir maceralar bekliyor olacak.
That tower better work after all this.
Evet, gün yüzüne çıktık.
Snow.
Oyunda böyle kamp ateşleri var. Buradan yeni iki tane yeni skillimiz varmış. Hemen açalım yenisi. Önce bir tane silahla ilgili bir skill açmak istiyorum. Bir tane skillimi açtım. Bir de böyle hayatta kalmayla ilgili skill'ler var. Rastgele bir tanesini açtım. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Oyunun devamında göreceğiz ne işe yaradıklarını. Vur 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 vur. Sağ sol sağ sol sağ sol. Evet, öldürücü darbe Allah'ına kavuştu şu an.
Damn!
Rahmetli insanlı nur içinde yatsın.
How many are there?
Mesela biz bakalım on iki okumuz var. Şu, şu yanıcı bombalardan nefret ediyorum ya. Bakalım üstünde ok falan var mı? üç tane ok çıktı. Çok ıskaladım burada. Şu tepedekini halletsem diğerleri kolay olacak aslında ama mesela şu tepedekileri halletmek. Neyse artık okumuz kalmadı. Silaha yöneldik. Of, diğer taraftan da sıkıyorlar. Şurada bir tamam, birine kafa attım. Ötekiler, şunu da vurursam işim kolaylaşacak. Hani bir kadına karşı gerçekten bütün bir orduyu üstüme salıyorlar. Yani bunların kadına da acımaları kalmamış. İnsanlık ölmüş ya gerçekten.
Over the years, there have been other survivors.
Yeni bir ipucu bulduk. Devam ediyoruz. Buradan karşıya atladık. F'ye bastık. Of, o mesafeden de ıskalanmaz ya. Tamamen benim kendi hatam. Az daha hayatıma mal oluyordu bu hata. Evet. Daha yere bile inmeden. Yere bile inmeden amel defterini kapattım ama şarjörüm bitti. Gel bakalım. Yakından çok sıkalıyorum ya. Kendimi acilen geliştirmem lazım bu konuda. Uf. İşte tesadüfen geldik, mecburen yaşıyoruz. Allah'a emanet bir şekilde. Yanıcı bomba attılar. Tekrar buraya çıkacağım. Bir tanesi şurada. O gitti. Öteki de bir çık artık. Nereden sıktığını? Evet, aşağı atladı. Bunun işi bitti. Evet, sıradaki gelsin. Evet, büyük patronları geldi. Bakalım bizi ne kadar uğraştıracak.
Okay,
Hiç de, hiç erkeklik yapmaya gerek yok. Silahlı işini bitirmeyi düşünüyorum. Sonunda ya, vallahi var ya.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Ne çok vakit kaybettirdi ya bana. Hızlıca kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu büyük patronla gerçekten çok uğraştım. Yani videonun yarısı sanırım şu büyük patronları bu bunların. Şimdi telefon kulübesine tırmanacağım.
Buradan kendime telsizle yardım çağıracağım.
Okay, here goes.
Evet. Tırmanıyoruz. Şimdi en üstte radyo istasyonuna tırmanacağız. Çok az kaldı. Tabii çürük demirler olduğu için her an bir düşme riskiyle karşı karşıyayız. Evet, şom ağzımızı açmış bulunmaktayız gene. Evet, geldik. Şimdi burada radyo istasyonlarının frekansını bulacağız. Sağ veya sola çevirerek. Şimdi ben yavaşça sola çeviriyorum. Doğru frekansı bulduğumuzda uyarı çıkacak. Şimdi E'ye bastık. Seçimimizi yaptık. Şimdi gene burada da sağa çevireceğim. Doğru frekansı bulduğumuzda zaten uyarı çıkacak. E ile seçimimizi yapıp karşımızdaki kişiden yardım isteyeceğiz. Evet, çeviriyoruz yavaş yavaş. Biraz hızlandım. Biraz, biraz daha. Biraz daha hızlandım. Evet, sinyal bulundu. E'ye bastık.
Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
Şu an yardım istiyor.
We are stranded on an island in the Dragon's Triangle. We need help and medical supplies. Please respond. Come on, come on. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
This is aircraft Nautilus one seven seven Alpha. Been searching for you since the distress call from your vessel. Almost given up.
Evet, şimdi buradan atladık.
<sighs> That's one way to get down.
Fuel tanks.
Şimdi karakterimiz burada aradı. Yardım istedi. Uçağın pilotu ise bizden bir işaret bekliyor. Doğru yere gelmek için. Burada geldik. Magnezyum çubuğu sanırım bu. Bir tane magnezyum çubuğu bulduk. Yani yanlış da biliyor olabilirim. Yani doğrusunu biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
This should do the trick.
Şimdi E'ye basarak önce şuradan bir benzin deposunu benzin deposundan benzin akıtacağız. Sonra E'ye evet. Niye böyle oldu? Normalde E, E'ye basılı tut diyor. Heh, tamam. Sonunda yaptım. E'ye basılı tuttuk. Evet, şimdi helikopter pardon uçağımızın pilotuna bir işaret verdik. Evet.
There it is!
Pilotumuz bizi gördü. Bize doğru yaklaşıyor. Allah kahretsin, uçağa vurdular ya. Yani gene düştüğümüz bu ıssız yerden kurtulamıyoruz. Artık başka bölümlere kaldı bu kurtulma. Şimdi bu kontrolsüz kaymalardan sağ ve sol yaparak kaç engellere çarpmaya kaçacağız. Yani engellerden kaçacağız. Bu nasıl bir üslupsa. Çarpmamaya çalışacağız. Evet, tutunduk.
The pilot. I have to get to him.
Pilotumuz paraşütle gidiyor. Şimdi pilotumuzu kurtarmaya çalışacağız.
Bu Tomb Raider gerçekten çok aksiyon dolu bir oyun. Hani oynamadıysanız bir de yeni bir oyun arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. iki bin on üç yılında çıkmış bir oyun ama gayet iyi bence yani. Grafikleri falan fena değil. Evet, karşıya atladık. Sürekli böyle atlamalı zıplamalı sahneler var. Gene bir kalkanlı bir adam. Dur şu öteki silahı alalım şuradan. İşte böyle adamım. Sonun geldi. Amel defterin kapandı. Pilotumuzu öldürmüşler. Allah rahmet eylesin, iyi adamdı. Yeni bir skillimiz açılmamış.
I can't get it out of my head. A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane.
Yeni bir silah geliştirmesi yapabilir miyiz? Bakalım. Okumuza bir geliştirme yap- yaptık.
It's not rational. You know it's not rational, Lara.
Bir geliştirme daha yaptık.
There must be some explanation. I, I just don't know what it is yet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. beşinci bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.